Türkiye'ye hoş geldin Deniz.
Merhaba abi.
Merhaba. Kendisi Finlandiya'dan tam 5500 kilometre yolu bu gördüğünüz Volvo V50 ile yapıp geliyor arkadaşlar. Kaçıncı gelişin Türkiye'ye bu şekilde?
Bu arabayla ikinci gelişim, aynı arabayla.
Bu araba ikinci. Toplam 22.000 kilometresine
Sadece Türkiye yollarında hallettik.
Türkiye yolu. Ne kaç kilometrede şu an aracı?
Girdik şu an 247-248 binde.
248 binde.
Araç 2010 model. 1.6 Drive diye geçen en ekonomik dizel motoru. Aslında motor Ford'un, Peugeot'un da kullandığı ortak motor. Aracı ben geçen sene 8.000 euroya aldım. 210.000 kilometredeydi o zaman. Tabii o esnada elimde başka bir araba vardı. Peugeot 308'im vardı, cam tavanlı. Takas olarak verdiğim için biraz pahalı geldi. Yani normalde o dönemde piyasası 7000-7500 civarıydı. Takas olunca çok da bir şansınız olmuyor fiyat kırmak açısından. Bugün satsam yine 7000, 6500-7000 euroya satabilirim ben bu arabayı.
Bu 5500 kilometre yolu sen kaç günde alıyorsun mesela? Konaklama yapıyorsun tabii değil mi?
Yani şimdi şöyle, klasik Almancı gibi ben böyle basayım basayım bir an önce Türkiye'ye gideyim, öyle bir hevesim, öyle bir amacım hiçbir zaman olmadı. Yani araba da zaten 1.6 dizel motor, işte gelirken de giderken de yüklü gelip gidiyoruz. Buraya gelen şeyler oluyor, bizim oraya götürdüklerimiz oluyor. Hani arabayı da yormadan, üzmeden, kendimizi de üzmeden, sevdiklerimiz dahil. Biz işte günlük 1000-1200 kilometre yol almaya çalışıyoruz. 4 ya da 5 günde geliyoruz. O artık hani o anki şartlara bağlı. Çünkü birçok sınır kapısı geçmeniz gerekiyor.
Doğru.
Yani hani çok aklınızdaki gibi olmuyor bazen yol planlarınız. Her zaman artı bir eksi bir gün koymanız gerekiyor yani bu şekilde. Ortalama 4-5 günü buluyor.
Dörtlü gezerek geliyorsun yani sen.
Yani geceleri araba sürmüyorum. Akşam 7'ye kadar sürüyorum, 8'e kadar sürüyorum. O bulunduğumuz şehir güzel bir şehirse eşimle orayı geziyoruz. Küçük bir şehir turu yapıyoruz. Hani sadece otoban görerek gelmiyoruz en azından.
Anladım. Evet, güzel bir şey de o öylesi daha hoş. Şimdi birkaç tane senin rotan var. Mesela Rusya üzerinden gelen en kısa bir rota var. Böyle Avusturya üzerinden gelen, Polonya üzerinden vesaire.
Evet. O biraz uzun.
Sen hangisini tercih ediyorsun genelde?
Ben Polonya üstünden geliyorum. Polonya üstünden Çekya'ya geçiyoruz. Çekya'dan ufak bir Slovenya, ardından Macaristan. Yanlış hatırlamıyorsam şu an şeyi düşünemedim.
Evet doğru. Sonra
Sonra Sırbistan ve Bulgaristan şeklinde.
Sırbistan'dan geçiyorsun yani.
Tabii.
O Sırbistan, Bulgaristan eskiden bayağı bir böyle maceralıydı, anlatırlardı.
Oranın macerası hiç bitmiyor. Yani Sırbistan <laughs> macerası.
<laughs>
Ya Sırbistan'da olabildiğince durmamanız gerekiyor. Durursanız arabanın başından ayrılmamanız gerekiyor. Arabanın önünde ek lamba vardı. Ben size o şeyi gösteririm daha sonra. O ek lamba da radyatörün önünü kapattığı için, hava almasını engellediği için hiç görmediğim şekilde bu hararet bir tık yükseldi. Yani ortası 90 ise işte 95 oldu. Ben de hani durmak zorunda kaldım. Biraz dedim dinlensin, şey olsun.
Arabanın başında eşimi bırakmış olmama rağmen 3-4 kişi sürekli dolaşıyorlar arabanın etrafında. Hani boş bırakmamızı bekliyorlar.
Resmen taciz ediyorlar yani ha?
Yani şey gibi, bu çölde yere düşen üstün uçan akbabalar gibi.
Üşüşüyorlar yani.
<laughs> Biraz öyle. Yani şimdi Facebook'ta falan bu Sıla Yolu grupları var. Orada birçok insanın başına gelen çok talihsiz şeyler var. Yani yıl olmuş 2020. Adam benzinliğe çekmiş arabasını mesela uyumak için, 2 saat 3 saat dinlenmek için. O uyurken arabanın altından herhangi bir soketi, fişi, yani elinin ulaşabileceği ve arabayı çalıştırmayacak, yolda bırakacak herhangi bir soketi, fişi çekiyor. Tabii adam kalktığında sabah araba çalışmıyor. Ya da çalışsa da herhangi bir arıza varsa, ekstra ses var, bir şey var. Tamirci bilmem ne derken yanında hemen biti veriyorlar çekiciyle.
Adamlar bozuyorlar sonra bitiyorlar orada yani.
Tabii.
Şey yaparlardı zamanda filmler, Türk filmlerinde olurdu. Camı çocuğa kırdırırlar sonra camcı diye gezerdi.
Camcı, aynı lastikçiler.
Hatta Kemal Sunal'ın Gülşah diye bir şey vardı.
<laughs>
Kız çocuğu böyle oyuncu.
Evet.
Onunla birlikte bir filminde görmüştüm hatta. <laughs> Aynen onun gibi adamlardaki taktiğe bak yani.
Yani işte bozuyorlar arabayı. O esnada şimdi bilmediğiniz ülkedesiniz, dilini bilmiyorsunuz. Hani bir an önce varmak istiyorsunuz evinize ya da işte artık Türkiye'ye nereye gidiyorsanız.
Doğru.
O adam ne dese o adamın elindesiniz yani. Hani çekiciye yükledikten sonra zaten hiçbir şekilde kurtulma şansınız yok.
Kurtulma şansın yok.
250-300 euro en aşağı aldıkları benim duyduğum.
Geldi mi başına peki hiç?
Şükürler olsun gelmedi. Yani ben dediğim gibi Sırbistan'da olabildiğince durmamaya çalışıyorum.
Gelmedi.
Yani Edirne'den depoyu dolduruyorum, o beni Macaristan'a kadar götürüyor. Bulgaristan.
Kaç kilometre yapıyorsun mesela bir depoyla öyle? 1000 kilometre.
Bunun deposu ufak. 45 litre falan bunun deposu.
Ha öyle mi? Ha.
1000 kilometre civarında.
Yapar.
Yani ışık mışık hiç yandığını görmedim. Ben bir yıldır arabayı kullanıyorum. Hiç ışık yanacak kadar zaten bitirmedim depoyu.
Az tüketen bir motor. Yani böyle ortalamaları 5-6'larda gezen başarılı bir motordur bu arada.
Yani geçen sene aldığımda sıfırladım. Bakın size göstereyim. Bu Ankara'ya gelince 4,5 oldu. Yolda 4.1'e kadar düşmüştü bu. 140 kilometre ile otoban sürüşü de var.
Var.
Bir saate yakın işte sınırda bekleme.
Bekleme de var. Start stop şeklinde.
Tabii sürekli çalıştır kapat. Ya da işte trafiğe giriyorsunuz, şehir trafiğine. Macaristan'da mesela yol çalışması çok fazlaydı. İnanılmaz fazlaydı. İstanbul iş çıkış trafiğinden beterdi. Dur kalk şekilde herhalde 50 kilometreye yakın gittik. Yani bunların hepsinin toplamında 4-4.1 yakıyor. Daha ne yapsın?
Daha ne yapsın dediğin doğru. Yani sen 5500 kilometrede neredeyse 5 depoyla halletmişsin yani.
Yani günlük biz bir depo, tabii aynen öyle. Günlük biz bir depo kullanıyoruz. Arabayı kullandığımız her gün bir depo kullanıyorduk yolda gelirken. O bizi akşama kadar götürüyordu. Yine yani çeyreğin altında biraz.
Süper.
Yakıtımız kalıyordu. Yani gurbetçilere atılan atıfları da isterseniz <laughs> konuşabiliriz.
Tamam konuşalım.
Yani bu gurbetçiler burada arabayı niye böyle kullanıyor?
Aynen, aynen. Ha evet, çok güzel konu ya. Evet. İyi ki söyledi. Hatta benim bir hocam vardı. Proje hocamdı da son sınıfta. Fatih Botsal hocam şöyle demişti. Hatta anlatırdı. İşte Mehmet Efendi Almanya'dan çıkar. İşte ışığa gelir, zırt durur Almanya'dayken daha doğrusu yola çıkar, Türkiye'ye gidiyordur.
Tabii tabii.
İşte hatta şöyle demişti. İşte it yola çıkar. <laughs> Durur hemen hop frene basar.
Frene basar.
Ondan sonra böyle çıkar. Ondan sonra işte Macaristan'a gelir gevşemeye başlar. <laughs> Bulgaristan'a gelir yine korkar yani bizim ülke falan. Türkiye'ye bir gelir al el kol.
Hiç. İpini koparmış gibi.
Evet kardeşim sen öt falan, ışıkta geçer. Yayaya yol vermez falan filan, değil mi? Bu olay seni demek istedin.
Evet, evet. Evet.
Hocama da buradan <laughs> selam olsun bu arada. <laughs>
Dediğiniz şekilde kullanan o kadar çok ki Bulgaristan'a girdik bu Sırbistan'dan. Bulgaristan'a kadar herkes yine biraz şeydi, çekingen de Avrupa'nın etkisindeydi. Bulgaristan sanki Avrupa Birliği üyesi değilmiş gibi. Yani 130-140 sınır koymuş zaten, insan olan birine 140 sınır yeter.
Yani kesin.
140'tan daha fazla yüklü arabayla gitmek ne bileyim yani.
Adam özlemiş Türkiye'yi ya.
Ha, özlem bastırıyor demek ki.
Özlemiş yani, özlemiş. Özlem bastırıyor demek ki.
<laughs> Özlem bastırıyor. İlerideki çevirmede hepsi kenarda.
Ya, <laughs> kayıp çok daha fazla hem para olarak hem de süre olarak.
Kayıp çok daha tabii tabii. Yani şimdi biz cadde üstünde oturduğumuz için bizim evimizin önünde de 3 tane market var.
<laughs> Yaktığı da cabası.
Geleni gideni şeyi bitmiyor. Bu dönemde gurbetçi de çok fazla. Evimizin bir de garaj girişi iki marketin arası. Her gün bir gurbetçi kardeşimiz o park yapılmaz tabelasının önünde arabasını bırakmış. Yani kendi başında olsa yine sorun değil. Ben artık 3 marketi dolaşıyorum, nerede bunun sahibi? Ne olacak? Bir şey olmaz. Bir kerelik böyle park ettik. Yani özür dilemek diye bir şey var mesela. Hani kusura bakmayın diyebilir. O zaman zaten ben herhangi bir şey söylemem ama yani hani karşımda böyle olunca ben hani diyorum ki acaba normali bu gurbetçiliğin ben algılayamadım mı 7 senede diyorum.
Doğru.
Hani biraz empati yoksunluğu oluyor maalesef.
Var var. Türkiye'ye gelince bir rahatlık gurbetçi dostlarımızda bir aynen var.
Ne olacak ya şeyi yani.
Ve genelleme yapıyorum tabii. Herkeste olacak diye bir şey değil.
Ya şimdi şu da bir gerçek.
Sen mesela acayip dikkat ediyorsun. Sürüşünde dikkat ettim. Bütün ışıklar vesaireler her şey tıkır tıkır arkadaşlar.
Yani kırmızıda geçmek hani cinayete teşebbüs gibi bir şey karşı taraf için düşündüğünüzde.
Doğru. Evet. Boş bulunsa karşı taraf.
Yani bu böyle. Bunun iki iki dönüşü yok. Hani gençken ben ilk ehliyet aldığım zamanları hatırlıyorum. Babam sürekli beni uyarıyordu işte aman oğlum dikkat, aman şöyle, hani kanımızda deli akıyor, 18-19 yaşındayız.
Ben kendi kendime düşündüğüm şuydu. Ben haklıyım. Evet, ben haklıyım. Yani birçok yerde ben haklı olabilirim de karşıdaki de hatalı da olabilir. Ama öldükten sonra haklı olmanın, Allah korusun bir sakat kaldıktan sonra haklı olmanın bir anlamı yok ki.
Doğru, doğru.
Hani biraz ofansif, biraz kendinizi korumanız gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani Türkiye'deki sürüş, yani sürücülerin şeyi zaten kendileri de maalesef, hani ben de Türk'üm yani şimdi şey yapmasınlar da. <laughs> Yani hani
Doğru. İyi de şey yapıyoruz sonuçta. Hani kendimizi eleştirmemiz güzel bir şey.
bir değerlendirme, bir öz eleştiri, hani kendimize de bir çuvaldız batırmamız gerekiyor.
Öz eleştiri.
Yani Türkiye'de de maalesef sürüş şeyi çok kötü olduğu için hani gurbetçinin yaptığının batması gurbetçinin arabasına olan biraz haset olabilir. Gurbetçiye olan haset olabilir.
Doğru.
Yani o çünkü 1200-1300 motor araba ile gezerken yanında adam 3 motor arabayla gelince 8 6 silindirli neyse.
Tabii. 8 silindirli BMW'ler, Mercedes'ler. Doğru.
Yani hani o biraz oradan olabilir, çekememezlik gibi.
Sen orada ne iş yapıyorsun peki?
Orada bir arkadaşımızla beraber yine oto yıkama, detailing Türkiye'deki şeyiyle
Ha, detailing, detaylı temizlik, bakım.
detaylı temizlik işindeyiz.
Mesela Türkiye'de detay işleri var.
Evet.
Yıkama işleri var. Bir de orada yıkama işleri var, detay işleri var.
Evet.
İşin içindesin. Onu da böyle bir hani madem konu açılmışken bir paylaşalım. Merak <laughs> ediyordur. Bizim Türk insanı da meraklı bu yıkama yağlama işlerine malum.
Ben arabamı bir kere yıkamaya verdim. Yoldan geldiğinde tabii tahmin ediyorsunuz hani araba bayağı bir sinekli.
Tabii. 5500 kilometre.
Kendim uğraşmayayım bu kadar kirlenmiş arabayla, vereyim bir yerde yıkansın. Kuru arabaya direkt köpüğü sıkıp da fırçayla girince arabaya <laughs> ben o esnada kalp krizi geçiriyordum. Yani normalde böyle atıyorum yediğim yemeği beğenmediğimde restoranda söylemeye bile çekinirim. Hani ayıp olmasın, adamlar uğraşmış, bu seferlik de böyle olsun derim de orada onu yapamadım yani o şeyi frenlememi yapamadım.
Dur birader ne yapıyorsun ya? Daldın çizeceksin arabayı falan.
Tamam dedim, bu kalsın dedim, boşver içini yapın dedim, ben dışını yıkarım dedim. O şekilde aldım arabayı. Yani ya çok kötü yapıyorlar ya da iyi yapıyorlar ama çok pahalı yapıyorlar. Yani bu aradaki makas hani böyle grisi yok bunun. Siyah ya da beyaz.
Griz.
Ben grisini bulamadım Ankara'da hani.
Mesela normal düz iç dış yıkama ne kadar Finlandiya'da?
İç dış yıkama eğer arabada köpek kılı falan yoksa 70 euro.
Üf.
İki kişi çalışıyor ve en az bir saat sürüyor. 1,5 saati bulduğu da oluyor.
Ya biz de öyle bir yıkamaya herhalde 100 lira mı falan alırlar tahmin ediyorum.
Yani işte camının sildiği bezle göğsü silmiyorum ya da işte hani sadece kuru kuru hava tutmuyorum mesela.
70 euro. Aa, güzel nokta.
Çünkü kuru hava tutmanın hiçbir anlamı yok. Oradaki tozu alıyor, bu tarafa taşıyor.
Alıp dağıtıyor, koltuğa getiriyor vesaire.
Dağıtıyor, koltuğu moltuğu mavi. Yani kuru hava tutmanın da bir anlamı yok. 70 euro ama hani bunu 70 birim gibi düşünebilirsiniz. 70 lira gibi. Çünkü oradaki insanlar euro kazanıyor.
Yani aynen hep zaten Türkiye'de o birim olayına bayağı bir takılıyorlar.
Çünkü sadece dış yıkaması 28 euro mesela.
Doğru. Burada ben bir şey ekleyeyim mesela. Şimdi benim kardeşim de Bu Ankara Anlaşması doğrultusunda İngiltere'de yaşadığı bir dönem.
Yaşıyor. Hı hı.
Kardeşim bana aynen şunu söylemişti. Ya o tam olarak öyle olmuyor. Yani biz doğrudan oradaki asgari ücrete göre veya buradaki asgari ücrete göre bu birim olayını yaptığımız zaman fiyatlar çok şaşıyor. Bunun için en güzel derecelendirme de Big Mac endeksi diye bir şey var dedi.
Ha evet doğru.
Bunu eğer gerçekten böyle görmek istiyorsan ülkelerdeki Big Mac endeksine bakacaksın dedi.
Evet.
Yoksa birim şeyi tam işlemiyor diye bana söylemişti. Onu da açık söyleyeyim. İşte Big Mac'e göre gittiğimiz zaman demek ki Finlandiya'daki şey 3 katı daha rahatlar arkadaşlar. Daha yani birim anlamında bakarsan.
Tabii. Haftalık alışverişiniz üstünden de bakabilirsiniz. Market alışverişiniz üstünden. Hani ben 40 yani 40 euro harcadığımda neredeyse bütün hafta beni idare edecek bütün temel gıda maddeleri, temizlik maddelerini alabiliyorum bir haftalık.
Ha mesela evet ona gelelim.
Bunun içinde yani hafta içinde yine ekmek, süt bilmem ne günlük tüketilen şeyler alınıyordur, o ayrı.
Öyle ya da böyle bu birim hesabı arkadaşlar aslında bence yakın.
Yakın.
Çok da uzak değil. Big Mac'e de göre baksak, normale göre de baksak 3 aşağı 5 yukarı tutuyor diye ben düşünüyorum.
Evet.
Ben de mesela 2 yıl Amerika'da yaşadım arkadaşlar. Master yaptığım dönemde orada da et acayip ucuz, araba acayip ucuz. Bulunduğum yer Teksas'tı. Mesela orada da kiralar Türkiye seviyesindeydi. Benzer şeyler şöyle çok abartı bir kira yoktu. Yani orada gerçekten ucuzdu mesela bulunduğum bölge benim.
Evet.
Senin aracının kondisyonundaki araçlara baktım. Şöyle kondisyondan kastım. Kilometre benzer ama senin aracında boya yok. Değil mi yani?
Boya yok. Sadece ön tamponu boyalı.
<laughs> Ya aynen, onu da boya saymıyorlar burada. Yani Türkiye'deki fiyatlarla daha iyi karşılaştırabilmek için Türkiye'de böyle bir araç arkadaşlar ve gerçekten sıfır gibi yani. Türkiye'de bunu gümrükten alsalar, sen diyelim ki giderken bıraktın. Maalesef yani böyle gözü dönmüş bazıları 100 bine düşürür. Arkadaşlar bunu 100 bin diye fazla fazla 160-170'e satarlar. Ben baktım 150-160 araçlar var.
Evet.
Yani genel olarak bu kondisyondaki bir araba Finlandiya'nın aşağı yukarı tam 2,5-3 katı diyebilirim. Bu birincisi. Bir de bu işte 140-150 euroya görünen araçlar var. Sen onlara ne diyorsun?
Şimdi şöyle 50 euroya da bulursunuz. Yani araba diye baktığınızda Volvo olmaz da atıyorum işte bir Peugeot'un eski bir modeli 10 yaşında 15 yaşında bir modelini 50 euroya da bulabilirsiniz. Ama bunların büyük çoğunluğu parça olarak satılmak için ilan açılmış araçlardır. Yani o arabadan bir hayır gelmez. O arabalar %90 muayeneyi de geçmez. Yani atıyorum adamın bir şehir dışında sayfiye yerinde onların mökki dediği kulübelerinde kullandıkları, trafiğe çok çıkarmadıkları, Getir götür, hani çok affedersiniz eşek niyetine kullandıkları.
<laughs> Şimdi tarlada falan diyeceğim de tarla.
Ha, yani o şekilde bir araba. Onlar o şekilde. Yani o 140 euroluk arabayı alıp da yani 100 kilometre gidemezsiniz büyük ihtimalle.
Trafiğe giden adam da yok zaten. Orada şöyle bir not düşmüşlerdi o ilana. İşte trafiğe çıkamaz, arızalı vesaire gibi bir şey düşmüşlerdi.
Tabii. Tabii. Yani evet, Finlandiya'da araç fiyatları uygun Türkiye'ye göre ama Almanya'da da bize göre daha uygun. Biz de Almanya'nın iki katı para veriyoruz neredeyse.
Ciddi mi?
Tabii.
Yani o zaman böyle bir araba Almanya'da diyebiliriz ki 5'te biri Türkiye'nin.
Üç, tabii yani Almanya'da bunu 3-4 bin euroya çok rahat bulursunuz.
Aşağı yukarı 5'te biri. İşte aynen. Bir de böyle bir tarafı var arkadaşlar.
Yani siz mesela şu anda videoyu izleyenler Finlandiya'yı fiyatlarını duyup da hayıflanabiliyor da ben de Almanya'yı <laughs> düşünüp ben de ona hayıflanıyorum.
<laughs> Sen Finlandiya'dayken Almanya hakkında böyle iç çekiyorsun yani.
Hani insan doymuyor çünkü yani bunun sonu yok. <laughs> Nerede daha ucuz.
<laughs> Doğru.
Hani benim arabam da zaten bu arabanın en şirket spek <laughs> versiyonu.
Hmm.
Kinetik ön sis farı yok, işte deri koltukları yok, sunroof yok ki iyi ki yok.
İyi ki yok. O konuda da şöyle ben hemen dedim şuraya kamera montaj açısından baktım, tüh dedim yan cama atacağız falan vesaire. Ondan sonra dedim hani soğuk ülkede yaşıyorsun, güneş yok, ne bileyim üzerine kar birikir, sızıntı yapar, ondan mı tercih etmiyorsun dedim. Bir anlat istersen o konuyu da.
Şimdi bundan önceki arabam benim Peugeot 308'di, 2009 model ilk kasa 308'di. Çok hala yakışıklı bulurum ben o arabayı.
Evet.
Bayağı da bir aradım ben o arabayı. Özellikle 308 istiyorum. Babylon kırmızı diye onların lansman rengi vardır. Onu istiyorum ve cam tavanlı istiyorum. 6 aya yakın ben arabayı aradım. Buldum. Aldım. Yazın çok güzel. Yazın hiçbir sıkıntı yok. Kışın o cam tavan, burası komple cam olduğu için yani alttan klima, kalorifer ne kadar ısıtırsa ısıtsın yukarıdan inanılmaz bir soğuk geliyor. Yani başımı ağrıtacak kadar soğuk geliyor.
O derece.
Benim bir de sinüzitim olduğu için belki benden kaynaklı.
Doğru. Direkt buraya.
Yani bu cam tavanı hiç açamadım. Yazın çok güneş olduğunda açıyorsunuz, o bir yere kadar kararıyor. Bir yerden sonra yine şey oluyor. İçerisi çok fazla güneş oluyor ve yine başınız ağrıyor.
Yine ağrıyor.
Yani açılmayan cam tavan ya da herhangi bir cam tavan bir daha düşünmüyorum açıkçası Finlandiya'da yaşadığım.
Ondan dolayı da böyle bir araç aldın. Peki şimdi mesela bu fiyat konusuna bir geri dönelim. Benim merak ettiğim durumlar var.
Tabii tabii.
Bir de şu olaydan bahsediyorlar. Hani tamam ucuz o araba diyorlar. Mesela şu araba bu araba ama işte araba eskidikçe sigortası çok ciddi artıyor. İşte emisyon vesaireden dolayı vergileri artıyor. Arabanın riski artıyor falan filan. Bu tip şeylerden dolayı astarı yüzünden pahalıya geliyor diye söyleyenler de var bu muhabbetler içerisinde. Sen bu konuya ne diyorsun?
Şimdi Finlandiya özelinde konuşursak ilk araç aldığınızda evet sigortası çok yüksek çıkıyor, trafik sigortası. Çünkü sizin orada bir sigorta geçmişiniz olmadığı için neredeyse en yüksek primden ödüyorsunuz. Sigorta şirketi kendi güvenceye alması açısından. Ama bir senenin sonunda hemen %30 %40'lar düşüyor. 2 ya da 3 senenin sonunda da %70'lere varan indirim oluyor eğer kaza yapmamışsanız bu süre içinde.
Hmm.
Vergi kısmı da emisyonları yüksek olduğu için eski arabalarında tabii ki de vergileri de yüksek oluyor.
Yani o zaman bir yandan tamam ucuz ama ucuzlamasının da nedeni ne diyoruz? O zaman işte vergiydi vesaireydi, carttı curttu diyebiliriz değil mi?
Evet, aynen öyle. Yani hani hepsi bir arada olmuyor işte. Yeni arabada evet vergi biraz daha düşük oluyor, şey biraz daha düşük oluyor ama yeni arabanın da alım maliyeti daha yüksek.
Aynen. Mesela o zaman lüks araba tarafında bir şey yapalım, analiz yapalım seninle.
Karşılaştırmasını yapalım.
Şimdi diyelim ki Türkiye'deki ne bileyim bir dolu bir 520 dizel. Bayağı iyi, sağlam.
Gırtlak.
Gırtlak dolu aynen. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz Finlandiya'da 7 yıldır yaşıyordun değil mi?
Evet ama bayağı galerici gibi.
Evet yani, ama gördüğünüz gibi Türk gelenekleri aynen devam. Gırtlak dolu falan filan. <laughs> Değişen bir şey yok.
Evet.
Orada ne kadar gırtlak dolu?
Sıfır olarak.
Sıfır diyelim mesela. Evet.
Yani 70 bin euro civarında alabilirsiniz.
70 bin euro.
Bayağı dolu benim anlattığımda hani işte vakumlu kapısından işte heads-up display falan her şey full.
Aynen bu da Türkiye'deki gibi aynen. İşte bu NBT ekran denilen yüksek çözünürlüklü vesaire.
Tabii tabii. Ama 2-3 yaşında bir araba aldı benim bir arkadaşım. 2011 model 530 dizel Station aldı.
Yani F10 kasa aldı.
F10 mu F11 mi tam şeyini bilmiyorum.
Evet, F. Yani F station olunca aynen.
Station olunca 11 oluyor.
Yani F10 genel olarak söyleyelim kafa karıştırmasın.
Haha.
F10 station diyorum arkadaşlar.
Evet.
Evet.
200 bindeydi araba. Aynı kondisyondaki araba Finlandiya o dönemde 30 bin euro civarındaydı. 22 bin euroya Almanya'dan bütün vergileri dahil arabayı getirdi. Yani bunu yapan aracı şirketler var çünkü Finlandiya'da.
Rahat yapılabiliyor mu? Mesela Almanya'dan sen arabayı rahatlıkla getirebiliyor musun?
Tabii bu yani bu illegal bir şey değil. Vergisini ödedikten sonra ki devlet de zaten hani vergi öderken bayağı bir şey yapıyor.
Avrupa Birliği olayı.
Hani bir seferde ödemenize gerek yok. Bunu bir yıla yayabilirsiniz o çıkan aradaki farkı. Devlet de yardımcı oluyor bu konuda. O şekilde Almanya'dan getirdi. O esnada 8-10 bin euro karı olmuş. Tabii.
Kaç bin kilometredeydi tahminen?
M Sport üstelik.
M Sport. Dolu arabaydı.
Dolu.
Gırtlak dolu.
O çok gırtlak değildi. Bagajı falan otomatik açılmıyordu.
<laughs> Öyle mi?
Onlar da çünkü yani şimdi Türkiye'deki donanımla bizdeki donanım çok fark ediyor. Yani ben arka camlar elle açılan E90 da gördüm.
Aynen. Aynen doğru.
Yani hani burada düğmeli şey de gördüm. E serisi de gördüm kliması düğmeli olan.
Aynen.
Yani Türkiye'deki donanım paketleriyle birebir tutmuyor. Yani Volkswagen üstünden gidersek hani Comfort Line diye baktığınızda en azından bir ön sis farı olur, bir çelik jant olur, bir işte atıyorum arka cam otomatiği olur.
Doğru.
Bizim orada atıyorum onun yerine koltuk ısıtma koyuyor. Ya da ek bölgesel değişiyor bu tip şeyler.
Ha, yani bölgesel biraz da.
Hani Comfort Line dünyanın her yerinde Comfort Line değil yani.
Doğru. Senin arabanda koltuk ısıtma vardır artık.
Tabii.
Şurada görünüyor.
<laughs>
Finlandiya'dasın en nihayetinde. Sıcaklıklar ne kadar oluyor en düşük mesela böyle veya ortalama kış sıcaklığı, ortalama yaz sıcaklığı.
Şimdi biz Helsinki'de değiliz. Helsinki'nin de 900 kilometre kuzeyinde Rovaniemi şehrindeyiz. Yani dünya topuna baktığınızda Kuzey Kutup çemberinde yaşıyoruz aslında biz.
Of, en soğuk yerlerden bir tanesinde yaşıyorsun.
En soğuk yerlerden birindeyiz. Benim gördüğüm en soğuk eksi 38'di.
Üf.
Geçtiğimiz kışta ortalama olarak eksi 15, eksi 20 olarak geçti. Hani bizim açımızdan iyiydi eksi 15, eksi 20 olması. Çünkü aynı dönemde Ankara'da neredeyse eksi 10'lar, eksi 15'ler olmuştu. Bizim açımızdan iyiydi. Güzel bir kış geçti ama ortalama eksi 15, eksi 20 oluyor. Yazın da o çok şans işi. Yani ben 7 yıldır Finlandiya'dayım. 17 dereceyi geçmeyen yaz da gördüm. 33 dereceye geleni de gördüm. Yani 20-25 diyebiliriz yaz ortalaması.
O zaman kötü yaz sıcaklıkları kötü değil. Bak kasis daha demin de geçtik. Kasisleri kaçırmam biliyorsun. <laughs>
Siz kaçırmıyorsunuz, ben kaçırıyorum, o kötü.
Evet, olsun. Yani onu da görmüş olduk. Şimdi tabii soğuk ülke aracı dedik ki mesela ben yanlışlıkla açmışım.
<laughs> Hissetmişsinizdir biraz.
Ankara'nın sıcağında hemen hemen hissettim. Bir de senin değişik ekipmanların var. Yine aynen koltuk ısıtması gibi bu araca özgü bazı ekipmanlar var.
Evet. Yani fabrikadan gelen kış paketi diye Türkiye'de satılan, Türkiye'de herhalde Webasto geliyor mu tam emin değilim ama
Onlar neler? Aynen. Yok, gelmiyor kolay kolay. Var ama Webasto'lu araçlar.
evet, yakıt kaynaklı ısıtıcı aslında esas adı onun.
Aynen.
Çünkü üstündekinin markası Eberspächer diye geçiyor.
Markaya adını vermiş bir ürün.
Yani Webasto dediğin zaman herkes biliyor. Şimdi ben gidip de yakıt kaynaklı ısıtıcımı tamir ettirmek istiyorum dediğim zaman sanayide kimse anlamaz bunu.
Aynen. Aynen. Aynen öyle. Aynen.
Yani o şekilde üstünde eksi 10 derecenin altında araba çalıştığında normalde dizel arabalar olduğu yerde çok geç ısınır, hatta ısınmaz. Bu yakıt kaynaklı ısıtıcı sayesinde hemen 3-4 dakika içinde arabanın içi yaşanabilir hale geliyor.
Şart ama gerçekten. Kar var da birikiyorsa ne bileyim işte şeydi buz onlar da rahat eriyordur zaten.
Yani bunun buradan yol bilgisayarı üstünden saatli ayarlamasını da yapabiliyorsunuz. İki farklı ayarınız var. Mesela sabah 7'de işe gideceksiniz. 7'ye ayarlıyorsunuz. Araba 6.30'da ya da 6'yı 10 geçe dışarının soğukluğuna, sıcaklığına göre çalışmaya başlıyor. Bütün fanlar çalışıyor. Motoru da ısıtıyor aynı anda. Yağın kristalize olmasını engelliyor. Bu şekilde arabaya bindiğinizde karların çoğu erimiş oluyor. Çünkü biz de Kasım ayından Şubat'a kadar neredeyse her sabah kar temizliyoruz biz.
Doğru.
Günaydın değerli dostlar. Ek lambamız yerinde gördüğünüz gibi. Bunu da biraz sonra yakarım, gösteririm. Şu an dışarısı eksi 8, eksi 9 derece civarında. Ve Webasto şu an çalışıyor. Bunun için herhangi bir şey yapmaya gerek yok bu araçta. Yani araçlarda değişiyor. Fabrikadan yapılan bir ürün olduğu için dış sıcaklığı algılayıp ona göre çalışıp çalışmayacağı kararı kendi veriyor. Tabii bununla beraber isteğe bağlı olarak zaman ayarlı olarak da kullanabiliyorsunuz. Benimkinin şu anda bir kendine has olan su pompasında bir sorun olduğu için zaman ayarlı kullanımlarda biraz sıkıntı yaşıyoruz. Aracın çalışması gerekiyor düzgün çalışması için. Bir 50 euroluk 100 euroluk bir masrafı var da çok vaktim olmadığı için uğraşamadım. <coughs> İşin açığı. Ve ikinci sebep de şu. Zaten bizim bu araçta bu şekilde Şöyle göstereyim. Kablolu ısıtma dediğimiz motor suyu ısıtma sistemi de var. Onu da takayım, onu da göstereyim. Şu şekilde herkese ait yan yana görüyorsunuz. Park yerleri ve prizler var. Bu biraz eski bir sistem. Bu direkt priz yani. Bunda bir zaman ayarı herhangi bir şey yok. Bu burada takılı olduğu sürece şu şekilde aracın motorunu ve varsa içeride şu an benim çalışan bakın küçük bir fan 1200 wattlık bu şekilde aracın içinde ısıtıyor. Benim evimdeki versiyonunda bu zaman ayarlı. Şu an gerek yok buna. Bunu çıkaralım, motor sıcak. Zaman ayarlı versiyonu da var. Onu da çıkacağınız saate ayarlıyorsunuz ve siz çıkmadan 2 saat 3 saat dışarının soğukluğuna göre ayarlıyor. O şekilde çıkabiliyorsunuz dışarıya. Sıcak bir şekilde. Aracın ek lambası, tam Türkçe'ye çevirdiğimizde sis farı sanabilirler. Sis farı değil bu. Bu uzun farlarla birlikte yanan. Özellikle karanlık ve yerler ıslakken gerçekten çok işimize yarayan bir lamba bu. Bu şekilde yanıyor. Tabii şu an gündüz olduğu için çok bir faydası yok da yine karlara yansıyan LED'in aydınlatması görünüyor. Yani normal farlar hiçbir şekilde görünmezken. Güçlü bir lamba. Çok da işimize yarıyor. Hani imkan olsa gerekirse ikincisi, üçüncüsü takanlar da var. Hayatta hepsi bir anda olmuyor.
Olmuyor aynen.
Yani cam kenarı olsun, koridor yanı olsun, bayan <laughs> yanı olsun, bunların birinden vazgeçmek gerekiyor. Hani tabii eksileri olduğu kadar benim açımdan artıları da var. Yani en azından biraz daha kafamız rahat. Önümüzdeki araba sinyal vermeden önümüze atlamıyor. <laughs>
Daha bir medeniyet var yani diyorsun.
Kırmızı ışık, gerçekten kırmızı ışık Ankara'da çünkü sağa dönüşler özellikle bayağı.
Evet arkadaşlar, Deniz'le bir gurbetçi muhabbeti yaptık. Hem otomobil fiyatlarına böyle bir sizlere aktardık. Hem genel sosyal yaşam vesaire artık ne derseniz. Hem gurbetçiler, böyle her şeyi hatta biraz arabadan size böyle aktarmaya çalıştık. Merakınızı bu konularda gidermeye gayret ettik arkadaşlar. Umarız videomuzda beğenmişsinizdir. Deniz, sana da hayırlı 5500 kilometreler artık dönüşünde.
Ay sonunda görüşmek üzere.
Yolun açık olsun. Ay sonunda da gidiyorsun.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Buradan herkese selamlar, sevgiler. Öpüyorum.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için de teşekkür ederiz.